Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle ne oynuyoruz? HappyWhels oynuyoruz. Evet, hemen başlayalım. En çok oynananlara gireceğim. Hemen başlayalım. Ne bu ne lan? Gitme. Gel buraya. Hayır. <laughs> Yes. Dur. Gel. Aa. Artık çocuğa ihtiyacım yok dostum. Çünkü sen artık gelirsin. Select your level. Speak free. Şuradan karşıya geçsek ne oluyor? Game rope swing. Yeah. Ve ve bacaksızım. Ben bunları yeni gördüm. Vay, böyle bir şey de var. Ben ilk oynadım. Dur. Hayır. Hayır. Rope swing de olmaz. Freeze fail. Belki Big Vision Battle. Ve hey bacaklarım. Hey, hey. Hemen pardon. Aa. Zıp koş. Zıpla. Zıpla. Ne kadar olmuş? İki dakika. Oh! Hadi. Hayır. Aa! İnanmıyorum. Hayır. Çok beceriksizim arkadaşlar. Ya da becerikliyim. Bilmiyorum. Basamadım. Ve en kolay yol şöyle. Oh! Hadi. Yapabilirsin pogocu adam. Seni biliyorum. Ve yeah. Yeah. Oba. Aha bitti. Yo, bitmedi. Niye bitmedi? Neden? Ama bunlar da mı var? Ne demişler? Kalk.
Görüşürüz kask. Artık sen. Çünkü sen yılın modası kaldın. Oo, hayır. Öleceğim. Bunu Mario'dan almış. Neden? Oo, hareketi kes. Ve eee kastı. Neden? Niye kasıyorsun? Burayı Burayı sürüngen pogocu taktikleriyle geçeceğiz. Hadi. Yapabileceğini biliyorum dostum. Sana güveniyorum. Evet, yaptım. Evet. Kıçların gücü. Yeah. Evet. Son. Angry Birds'ün. He. Yo. Gidit git. Ha, neden bu kadar kolay şey? Aa, alışmış bir şey. Epic. Oo, hayatta kalman gerekiyor. Oo, kollarım da koptu. Oo, gitti bacak, kafa gitti, göz gitti. Allah. This is Sparta. Iy. Uuu, eller eller. Kaç kere kazandım öküz. Glass Break. Oh. Biz pro içinde olmuşuz. Ben bugün saniyelerden mutlu. Hadi ve Baba nasılsın? Hiç iyi değilim çocuk. Kafam Pogocunun ay sorumsuz baba. Onunla da öyle miydi?
Baba. Baba sen bu camları kırarak ne yapıyorsun?
Olmadı.
Baba.
Efendim oğlum.
Sen bu camları niye kırıyorsun?
Oğlum oyun oyunu birisi bizi kontrol ettiği için buraları kırmamız gerekiyor.
Ama baba, sen bunların parasını ödeyebilecek misin?
Sen orada kalırsan öderim. Sen niye bu kadar... Sen ne kadar bu kadar konuştun? Bak. Çarptı seni. Kim?
Allah.
Hadi. Yapabileceğini biliyorum Pogocu adam. Eee. We very hard. Super very hard. Ah, vuramadım. Hmm. Chuck Norris. Wow. Aha, dokunamadım da.
Dünyanın gücünü kullanacağım. Oo. This is Spartacus. Yeah. Son bir dokunuş. Neden bu kadar kasıyorsun? Kasma. Kasma. Ne video? Videomu beğenmeyi unutma filan diyor işte. İngilizcem çok kötüdür benim. Ah ah ah. Bana ne İngilizceden dostum? He. He, ikiliyi kıracağım ben. Oha. Oha. Oğlum sen ne yapmışsın? Maşallah adam nasıl bir şey yaptıysa. Bu, bu, pro. Kazandım beş yıldız. Hadi. Verdim beş yıldız. T I Demo. Oynasak mı? Oynayalım. Volcano mu? O F P S on dokuz, on yedi. Oo. F P S bayağı kasıyor. Ve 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 ah ah hayır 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 hayır. Aa. Vay. Hmm, şimdi anladım. Evet. Hay. Tamam oynama, boş ver. He he hıt hıt. Çok net. He. Lol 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 lol. Oha. Oha bu ne? Ölürüz. Aa, çok iyi yapmış. Dur tekrar öleceğim. Ve kask hayat kurtarır. Ha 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 ha. Ve çok güzel lan. Dur, öleceğim bu sefer. Oo. Niye böyle bir şey yapıyorum? Oha. Direkt kafadan. Adam ve yaşıyorum ya da yaşamıyorum. Fark etmez. İkisi de olur. Ve lan. Ve e, bağırsaklarım çıktı. Evet, yaşamıyorum.
He, lol lol. Non domino effect. Ben bunu oynadım arkadaşlar. Çok sıkılacaksınız. Hani şeyler var ya, üstünde sıkılıyor. Mesela bu ne? Ve ey, çok heyecanlıyım. Ve diş diş. Hayır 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 hayır. Oo, tuttuğuma çok sevindim. Çok sevindim. Aa, öldüm kafam. Vaa. Hayır.